Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta arkadaşlar şey oynayacağız. Neydi? Adını unuttum neyse. <laughs> Şaka. Yeni Catnap hapishane koşusu oynayacağız. Oyunu bitiremeyiz arkadaşlar. Pek bilmiyorum. Belki bitiremeyiz. Ama yani çekti bitirmiş. Bu arada ismimi değiştirdim. Şeyi değiştirdim. Kullanıcı ismini değiştirdim. Babam da ona fotoğraf attım. O da şey hazırlıyor. Yeni profil fotoğrafımızı hazırlıyor arkadaşlar. Zorluk sadece kolaymış. Yoksa zor seçerdim. Bu arada benim kaşım daha var. Hocam ya şu Catnap hapishanesinden hemen kaçmak istiyorum çünkü çok korkuyorum Catnap'tan arkadaşlar ben. Siz de korkuyorsanız sakın izlemeyin. İsteyen izlesin, bana ne. Neyse. Aa, bunda niye böyle şeyler yok? Ya, koçu diyordu arkadaşlar. Tam da parkur yok dedim. Parkur çıktı ama olmaz ki böyle yani arkadaşlar. Dövüşebiliyoruz mu? Olmaz. Olmuyor. Hemen basalım gidelim arkadaşlar ya.
Pilavını koyayım, sen otur ye.
Ama bu Barbie'nin aynısı. Bastım. Oğlum git ya, tövbe tövbe. Arkadaşlar sakın bakmayın ha. Ben gidiyorum, hemen kaçmak istiyorum buradan. Aa, çok tatlı oyuncak var. Arkadaşlar buradan koşuyormuş bu. Evet de bu bizi burada takip etmiyor. Arkadaşlar doğuyor. Catnap merdivenden çıkamıyor. Doğru. Benim kafa gitmiş bir an arkadaşlar. Buraya girmeyelim. Hemen açalım çuvalımızı. Yine lağıma giriyoruz ama. Neyse. Aa, oyuncaklı burası. Güzel. Dur şunu zıplasam. <laughs> Hile yapmayı denedim de olmadı. Catnap bana öyle bakma.
Gel.
Bana öyle bakma. Bu oyunu hızlı bitirmek istiyorum. <gasps> Ölüyordum arkadaşlar. Bam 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 bam. Uy. Arkadaşlar her zamanki Barbie'lerden bu da.
Otur bakalım.
Oğlum ya. Arkadan Catnap falan gelmiyor değil mi? Pışı. Lan! Ölmedim ki. Beyin bedava. Buradan atlamamız gerekiyor. Catnap'in elini gördüm. Kaç. Tamam. Geliyor.
Alayım. Baby. Let's go baby.
Az ısıttım, sıcak zaten.
Lan! Hayır. Oğlum kapat şunları. Arkadaşlar oyun beni çok sinirlendirdi şu anda. Orada değmedim gördünüz.
Hadi.
Oyuna ben kolay dedim. Kolay modu seçtik bakın o kadar. Zor mod yok diye. Başımıza gelenlere bakın. Koş koş şurayı geçelim de. Arkadaşlar işte normal bir Barbie hapishanesinden kaçarken bunlar oluyor.
Ne oldu ya?
Bu ne? Oo, kötü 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 kötü.
Buna bir fotoğraf yapacağız ya, her yeri yol.
Oğlum Poppy Playtime yerine alakalı arkadaşlar. Poppy Playtime. Allah'ım kaç kaç kaç. Oğlum git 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 git. Anne videoda olduğumu unutmayın. Sakın unutmayın.
Şimdi fotoğrafı.
Hadi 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 gelmiyor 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 gelmiyor. Tamam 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 gelmiyor. Tamam tamam let's go let's go let's go let's go. Kaç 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 kaç. Bastım vallahi bastım vallahi kaç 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 kaç. Bismillah. Yeniden doğma alıyoruz. Ve bu çıkıyor. Oğlum niye böyle ya bunlar?
Neyse bunları yaparız ondan sonra.
Yeni profil resmimiz geliyor arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ya.
Biraz da fotoğrafını değiştireceğim. &AYAZ yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar. Baba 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 videodayım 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 video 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 video.
Telif yiyeceğim baba.
Telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz baba.
Ben öyle demez mi?
Odaydan mı yiyeceğim?
Baba telif yiyeceğiz, telif. Baba eli telif hakkında kanal siliniyor.
&AYAZ sen geçen gün o yani içeceği paylaştın ya, artık bundan sonra şey çıktı ya.
Heh. Ne?
Instagram'da falan böyle bir şey paylaşırken markası gözüküyor, reklam yazmak zorundasın. Biliyorsun değil mi, o cezası var.
Anne ne yapayım? Arkadaşlar. Evet. Tekte mi geçiyoruz lan burayı? Hayatımda ilk...
Anlamıyorum. TRT1 niye çekmiyor?
Bilmiyorum ben. Ben bugün hiç televizyon izlemedim.
Hop arkadaşlar çok hızlıyız.
Sinyal yok diyor.
Anne videodayım. Videoda. Yani illa orta odaya mı gideyim yani ben şu an?
Maaş maaş geliyor.
Bırak şimdi yemeğini ye.
Her videoyu durdur.
Yemek mi yiyeyim?
Evet, durdur videoyu, yemeğini ye.
Arkadaş. Anne videoyu durdurursam oyunun hepsi silinecek.
Öyle mi oldu?
Beyin bedava. Evet siliniyor. Siliniyor çünkü bu hapishane oyunu. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Ben orta odaya gideyim en iyisi. Arkadaşlar annemle babam bana muhtemelen yemek yedirmeyecek. Bu sesten dolayı. Ben hemen burada durayım. Geldik bakalım. Sesimiz de yankılanıyor. Hadi bakalım. Bitireceğiz burayı. Hızlı bitirmemiz lazım. Ha! Anda! Dikenleme popomuz battı. Kendime popişimiz battı arkadaşlar ya.
Adam bana
Boom. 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 Evet. İlk önce bu aşağıdakini açacağım. Gidelim açalım hemen bunu. Açtık. Şimdi gidip mırı ne yapayımdan taktik öğrendim arkadaşlar. Aşağıdakini açtıktan sonra buradaki aşağıdakini açın da bir daha aşağı inmeyin. Bakın.
Ben 45.
Mırı ne yapayım'a teşekkür ediyorum buradan. Evet. Arkadaşlar geldik. Buradaki sonuncusunu da durduruyoruz. Ve bitti. Geçiyoruz. He.
Ayaz.
Ne oldu?
Bırak şunu gel.
Baba videodayım. Şimdi biz bir...
Baştan çekersin gel.
Baba burada orada çekemem. Niye biliyor musun? Çünkü ses var orada.
Tamam sil baştan çekersin bir daha sonra. Gel sessiz.
Silemem şu anda. Videoyu silersem bütün emeklerim gider. Evet arkadaşlar burada... Hayır. Oh, geçtim. Geçtim. Let's go. Let's go baby. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Lan ne oluyor? Let's go. Let's go. Go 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 go. Yes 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 yes. Hele şükür. Bir saat geçti. Bir saat var. Şaka şaka. 8 dakika oldu arkadaşlar.
Hayvan yemlerine.
Boom. İndik. Hadi bakalım. Hadi bakalım beyler. Beyler.
Bir çuval yem 440 lira.
<gasps> Oğlum o nasıl bir catnap? Kabus kedisi. Tövbe oğlum o ne demek? Çek şunun tipi. Oğlum ne biçim tipi var. Yemek bazukası. Bu her Barbie oyununda var.
Allah Allah sana, Allah sana, Allah. Allah geber ulan. Iy tipsiz. Tipsiz. Geber.
Ne kadar
Al sana. Al sana. Oğlum Allah sana. Allah'ım öldüreceğim oğlum seni. Arkadaşlar dünya rekoru kıracağız galiba. 10 dakikada bir oyunu bitiriyoruz. Ne? Beyler dünya rekoru. Beyler Türkiye ya da dünya rekoru kırdık şu anda. Arkadaşlar Türkiye ya da dünya rekoru kırdık. 10 dakikada bir tane oyunu bitirdik. 10 dakikada arkadaşlar. Bitirmemişiz. Ama 10 dakikada bir tane boss öldürdük arkadaşlar. Dünya rekoru kırdık şu anda. Evet çıkış. Bitirdik artık oyunu yani. Bakın arkadaşlar bitirdik oyunu. Direkt bizi çıkarıyor yukarı. Evet arkadaşlar 10 dakikada bitirdik oyunu şu anda. 10 dakikada bitirdik oyunu. 10 dakikada bitirdik. 10 dakikada oyunu bitirdik şu anda. 10 dakikada bitirdik ama hala bize bir şeyler yaptırıyorlar. Oğlum şunları uf. Arkadaşlar abonemiz sayesinde 300 abonede arkadaşlar daha büyüklerini taşıyacağız bunların. 300 abone olalım. 300 abone olalım. Çok istiyorum. Arkadaşlar boss buradaymış. Arkadaşlar rekor kırmak istiyorum. Şunu şu kolundan vuracağız. Oha kaç vuruyorsun? Oğlum sen kaç vuruyorsun? Catnap. Catnap. Catnap.
&AYAZ maç başlıyor maç.
Maç mı? Arkadaşlar zaten oyunu bitirdik biz. Görüşürüz.